Arkadaşımız bu. Samsunlu. Uçurtma dünyasında bir numaradır. İstanbul'da sayılır kişilerden. Gerçekten yani şaka demiyorum. Uçurtmaları süperdir. Adana, Mersin, Hakkari, Şırnak, Diyarbakır, Bingöl, Trabzon, Rize, Hatay, Adana, Mersin istikametlerine uçurtma gönderiyor. Bakın. O da basit bir şey değil. Gerçekten bunun dengesini yapmazsan uçmuyor bu. Şu anda uçurtması Samandıra metro testlerinin üzerindeki İder Mobilya'nın oradan koyuverdi. Orta Dağ'a kadar gidiyor. Mercedes Koluman'ın oraya vardı uçurtması şu anda. Reklam için burada siteler olduğu için uçuruyor, satış yapıyor. Bünyamin! Kardeş sen bunu kaç seneden beri yapıyorsun?
Küçüklüğümden beri, ben otuz yedi yaşındayım. Çocukluğumdan beri yapıyorum.
otuz yedi yaşındasın. Çocukluğundan beri uçurtma aleminde üzerime tanımam diyorsun, doğru mu?
Abi. Tanımam abi, tanımam ha işte. Hala model bulup model çıkarıyoruz.
Kalp.
Çeşit ve model, her türlü çeşit yapıyoruz.
Fark etmiyor diyorsun değil mi?
Bu sekizgen H şeklinde uçurtma. Şu an üç yüz elli, üç yüz metre var mı? iki yüz üç yüz metreye uzunluğuna gidiyor.
Şu anda iki yüz elli metre garantisi var. Daha halen gidiyor.
Çok yaklaştırman lazım.
Şu anda biz İder Mobilya'nın yanındayız ama uçurtmamız Orta Dağ'da, doğru mu?
Aynen.
Koluman binasının yanında. Mercedes Koluman'ın. Bünyamin sen bu işi biliyorsun gerçekten ya.
Bilmem abi. Buraya da bağlayacağım. Kendi kendine uçacak, uçacak, duracak.
Arabanın aynasına sökmez değil mi Bünyamin?
Bu arkadaşımız Mucit ya, Samsunlu, Karadenizli yani. Yapamayacağı uçurtma tarzı yok. Her çeşit uçurtmayı yapıyor. Kalp bile ne yapıyor. Doğru mu?
Aynen öyle, yapmışlığım var. O da çekiyor ki <laughs> ilmeğe atamıyorum.
Değil mi? Çürük bir ip olmuş olsa kopar gider o ya.
Ah, tamamdır.
Nerede lan, göremiyorum. Aa.
Bu kadar basit. Uçsun işte kendi kendine. Sabaha kadar da uçuyor.
Nereye gitti lan bu? Oho, gitti. Ay maşallah maşallah. Şu anda üç yüz, üç yüz metreye geçik.
Var var üç yüz metre var. Uçurtma büyük abi. Uçurtma benim boyumda şu an. Evet, buna
İsteyenler olursa Türkiye'nin her tarafına kargo edilir arkadaşlar.
Aynen öyle.
yetmiş T L'den beş yüz T L'ye kadar uçurtma var.